Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem Öztürk. Bugün biraz daha kısık sesle konuşuyorum. Çünkü bebeğimi çok zor uyuttum. Gece biraz zor bir gece geçirdik. Daha sonrasında pek fazla uyuyamadı. Şimdi anca uyuttum ama yanında olmayınca uyumayacağını biliyorum. O yüzden fazla sesli konuşmak istemiyorum. Bugün ben size kahvemi yaptım bu arada. Biraz muhabbet şeklinde olacak. Anne sütünü nasıl arttırdığımdan, nasıl bir yol izlediğimden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki öncelikle sezaryen doğum yapanlarda anne sütü çok aman aman fazla gelmiyor. Normal doğumda bilmiyorum geliyormuş diyorlar ama biraz daha normal şekilden az geliyor. Belki benim göğüs yaralarından dolayı da kaynaklanmış olabilir. Tam olarak bilmiyorum nasıl oldu. İlk olarak evet doğumumu yaptım sezaryandan sonra. İlk gün biraz tabii emzirmekte zorlandım gerçekten. Nasıl oldu? Biraz beni teşvik ederdi. Hemşireler olsun, kendi annem olsun, kayınvalidem olsun. Emzir, emzir, emzir o şekilde kendim zoraki bir yolla emzirdim. Gerçekten çok fazla acınız oluyor. Zaten kesik acısı var, ağrınız, sızınız var. Daha sonrasında göğüs yaraları herkeste olmuyormuş. Bende çok aşırı fazla olmuştu. Birçok krem kullandım. Marka adı vermek istemiyorum şu anda. Çok fazla krem kullandım ve ben yine de geçiremedim. Yaklaşık iki ay civarında geçmedi. Bunlarla mücadele ettim. Daha sonrasında Garmastan pomadı fark ettim. Garmastan sayesinde biraz daha azaldı diyebilirim. Çok fazla geçmedi. Tamamen geçmedi yani. Biraz daha azaldı. Neyse ben emzirmeye başladım. Tabii zorlanıyorsunuz ilk başlarda. Emziriyorum ediyorum. Bir hafta zar zor emzirdim. Aynı zamanda birinci haftanın işte sonlarına doğru pompa kullanmaya başladım. Sütsağma pompası. Onda da Philips Avent'inkini kullanıyorum ben, otomatik pompasını. O şekilde o şekilde sütümü arttırdım. Tabii ilk zamanlardan sonra artıyor. İlk gün birazcık mama verdim bebeğime aç kalmasın diye. Daha sonrasında süt sağma şeklinde arttı sütüm. Zaten ilk dört beş gün kolostrum sütü geliyor. Biliyorsunuz ki kolostrum sütünü bebeğinize vermeniz gerekiyor. Bu yüzden başlarda hani mama vereyim diyemiyorsunuz.
Kolostrum sütünün faydasından da bahsetmek istiyorum. Kolostrum sütü arkadaşlar sekizinci ayın sonlarına doğru gelir. Oluşumu başlar. Daha sonrasında ne kadar? Yaklaşık dört beş gün civarı annenin göğsünden kolostrum sütü gelir. Kolostrum sütü bebeğin bağışıklık sistemini güçlendirir. Sarımsı bir süttür daha. Protein açısından zengin, bağışıklık sistemi kazandıran bebeğe ve aynı zamanda şeker ve lakto, şey, laktoz yani şeker ve yağ açısından düşük bir süttür. Bebeğinizin bu sütü alması gerekiyor. Kesinlikle alması gerekiyor. Neden? Bağışıklık sistemini dediğim gibi güçlendiriyor. En önemli süt budur. Zaten dört beş günden sonra sütünüz normal beyazımsı olan, düz, daha çok suyla karışık, yüzde doksan su olan civarı süte dönecektir. Bu nedenle ilk başta emzirmeniz gerekiyor. Çok zor olacak ama emzireceksiniz. Bir şekilde ki bebeğiniz sağlıklı olsun. Dediğim gibi süt sağma şeklinde sürekli pompayla sağarak ben sütümü arttırdım. Onun haricinde rezene çayı tükettim. İşte bol su tükettim. Tabii ki su tüketmeden olmuyor. Yaklaşık yani günde üç dört litre civarı zaten ödemim de gitsin diye, ödemler oluştuğu için vücudumda ödemim de gitsin diye üç dört litre civarı su tüketiyordum günde. Doktoruma gittiğimde kontrole, kadın doğum doktoruma aynı zamanda günlük sıcak duşa girmemi önerdi. Günlük olmasa da iki günde bir sıcak duş almaya başladım. <clears throat> Bu şekilde benim sütüm arttı. Bayağı bir sütümü sağıp dolaba atmaya başladım ben. Hatta bebeğim <clears throat> iki aylık civarına yaklaştığında, iki buçuk aylıktı hatta sanırım. otuz paket kırk paket civarı dolapta sütüm olmaya başladı benim. Süt sağma poşetleri kullanarak sütümü atıyordum. İşte dışarı çıkacağım zaman bebeğime süt veriyordum. Veya nasıl diyeyim, o gün sütüm fazla gelmeyebilir. Herhangi bir şey olmuştur. O şekilde veriyordum. Acil bir işim çıktığında işte kayınvalideme, anneme vesaire bırakıyordum. O şekilde süt veriyorduk bebeğime. <coughs> Kusura bakmayın. Daha sonrasında iki buçuk üçüncü ay civarı zor bir dönem atlattık arkadaşlar. Yani bebeğimle ilgiliden ziyade nasıl diyeyim, bir hastalık gibi diyeyim. Zor bir dönem atlattık gerçekten. O sırada benim stresten olsa gerek hem moralim bozuk hem stresliyim. Eşim de aynı şekilde zor bir dönem geçirince benim sütümde bayağı bir azalma gerçekleşti. E bekliyoruz, ediyoruz. Hani zaman geçiyor. Dolaptaki, buzdolabındaki sütleri vermeye başlıyorum. Yaklaşık otuz kırk paket sütü sürekli vere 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 e bitirdim. Onların da bir zaman bitecek tabii ki. Benim yine baktım sütüm gelmiyor. İşte bozalar içiyorum, kompostolar içiyorum. Başka suyu fazla tüketiyorum. Aklıma gelmiyor şimdi. Başka ne yapayım? Ha, tahın pekmez yedim. Hurma tükettim. Yine de sütüm ha, geliyor. Gelmiyor değil ama dolaba atacak kadar gelmiyor.
Akşamlara kadar geliyor, akşamına kadar geliyor günün. Bir emzirme az geliyor diyebilirim. O şekilde oluyordu yani. Bir emzirme az geliyordu aynen. Çok aman aman azalmamıştı ama bir emzirme az geliyor. Yani ben de düşündüm, bir kere mama versem yeter gibi diye düşündüm. Daha sonra tabii sütlerim bitince eşimi hemen ebebeğe yolladım. Orada Hipp'in kombiyotik maması varmış. İçinde probiyotik ve prebiyotik lif-, lifler içeren. Bebeğim de tabii sindirim problemi olduğu için, kusan bir bebek olduğu için daha rahat olabileceğini düşündüm ben bunun. Aldırdım. Neyse geldi. Hani sütümü verdim. En sonunda mama vereyim dedim gece. O da bir defalığına. Bir kere vermek istedim. Hani zaten yetiyor ama bir kere bir seferlik aç kalıyor geceleri. Ne yapacağım? Bu sefer gece vereyim dedim. Hem biraz daha uykusunda uzun sürer. O sırada benim sütüm de gelir gibi düşündüm. Fakat bebeğim mamayı kesinlikle içmedi. Evet arkadaşlar, bebeğim hiçbir şekilde mamayı içiremedim ben. Aynı şekilde mamadan mı kaynaklanıyor diye düşündüm. Benim bebeğim başka mamaları da içmedi. Biraz galiba seçen bir bebek. Zaten ilaçlarını da zor veriyorum. İstediği ilacı daha rahat içiyor. Hiçbir şekilde içmedi. Ne yapacağım düşünüyorum. Ağzına veriyorum mamayı. Hani sürekli bu sefer kendime doğru tutayım dedim. Meme sanar belki, o şekilde vereyim dedim. Direkt ağzına verince bir iki çekişte bakıyor tadına. Bu sefer ağzının kenarından çıkarmaya başlıyor. Olmuyor. I yapıp çıkarıyor bebeğim. Baktım bu iş böyle olmayacak. Hiçbir şekilde olmayacak. O sırada ben eşimi ebeveğe yolladığımda ebeveğin Promalt ürünlerinde de indirim vardı. Bir saniye. Evet, bu ürünlerde arkadaşlar ebeveğin indirim vardı. Eşime de dedim ki bu Promalt'larda dedim indirim varmış. Bir tane al da dedim deneyeyim ben dedim. Ne olur ne olmaz. Hani belki birazcık faydası olur. İkinci yollayışımdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Deneyeyim bakalım nasıl olacak dedim. Tabii ben sürekli yine bozalarımı içmeye, işte hurmalarımı yemeye vesaire devam ediyorum. Hani birazcık etkiliyor ama çok aman aman bir şey beklemeyin diğer gıdalardan. Evet aldım, içtim. Hiçbir şey yok. İkinci gün falan mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam diğer gün değil, ikinci gün müydü? Direkt bir baktım sütüm aynı şekilde gelmeye başladı. Mamaya hiç ihtiyacım kalmadı benim. Hem de neredeyse sağacak kadar sütüm gelmeye başladı. Mamaya ihtiyacım kalmadığını fark ettim. Daha sonra düşünüyorum şimdi ne içtim ki gelebilir diye. Hani aklıma direkt bu ürün gelmiyor. Açıkçası ben çok fazla etkisini görebileceğimi düşünmüyordum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Ondan sonra dedim ki ya ben Promalt içmiştim. Acaba o yüzden gelmiş olabilir mi?
Tekrar eşim işe gittiğinde ben dedim ki sen dedim bana bunlardan iki üç tane daha alır mısın dedim. Deneyeyim ben dedim. Gerçekten geliyor mu? Tekrar eşimi yolladım. Aynı şekilde iki üç paket daha aldırdım. Ben onları içtim. Baktım tekrar sütüm aynı şekilde artmaya başladı. Hem de baya baya artıyor ve ben bunları sadece günde bir tane içiyorum. Bazıları iki, iki, iki adet içiyorlarmış. Ben bir adet içiyorum. Daha önce bana hatta eşimin kuzeninin eşi vermişti bundan. Onun da yeni bebeği oldu. Yani ben, ben, benden önce olmuştu. Bana bundan vermişti fakat o mavi üründü. Sanırım daha şekerlisiymiş. Ben şekerli ürün içemiyorum. Kahvem bile şu anda şekersiz. Çayı şekersiz tüketiyorum. Yani çikolata haricinde şekerli bir şey pek yiyemiyor, içemiyorum diyebilirim. Sadece çikolatayı şekerli severim. Onun haricinde pek tatlı, aşırı düşkün değilimdir. İçemedim. Gerçekten içemedim. Kaldı. Bunu deneyeyim dedim, aldırdım. Yani ilk başta zorlandım evet ama daha sonrasında bebeğim için alışmaya başladım. Gerçekten de alışılıyor. Şu an o kadar tedirgin olmuyorum. İçerken rahatsız etmiyor beni. Evet, sütüm artmaya başladı. Gerçekten çok çok fazla artmaya başladı. Dediğim gibi ben hemen yirmi dört al on iki öde kampanyası vardı. Hemen bunlardan yirmi dört tane sipariş verdim. Direkt. Geldi. İçmeye başladım. İlk başlarda normal bebeğime yetecek kadar çıkıyordu. Yani sütüm tamam, bebeğime yetiyor. Çok rahatım. Gerçekten yetiyor yani. Daha sonrasında işte devam etmeye başladıkça yirmi dört taneyi bitirdim. Baktım çok güzel artış oldu. Hatta sağmaya başladım bu sefer. Yine dolaba süt atabiliyorum. Ben hemen yirmi dört tane daha sipariş verdim. Bu sefer inanın çok çok artıyor sütünüz arkadaşlar. Bazıları duydum ki bunu dışarıdan işte söyleyenler, konuşanlar oluyordu. Tabii ben inanmıyordum ilk başta. iki adet içiyorlarmış. iki adet içtiğinde çok aşırı artıyormuş. Fakat bana bir adet yeterli oluyor. Ama şöyle bir dezavantajı var. Evet, zaten doğum kilolarınız var. Veremiyorsunuz, rejim yapamıyorsunuz bebeğinizi emzirirken. E, bunları da içiyorsunuz. Çok aman aman kilo aldırıyor. Yani doğruya doğru. İçi şeker dolu. Pekmez, şekerlendirilmiş, böyle tatlandırılmış pekmez tadı var. İçi şeker dolu, kilo alıyorsunuz. Yani bebeğiniz için de bence sıkın dişinizi derim. Çünkü anne sütü her şeyden önemli biliyorsunuz ki. Evet, dediğim gibi benim sütümü en çok bu arttırdı. Fakat şunu da unutmayın ki siz sadece bunu içerseniz, hiçbir şekilde su içmezseniz, e, bildiğiniz üzere zaten sütünüzün yüzde doksan kadarı su. Hiçbir şekilde zaten size yetmeyen, e, sizin vücudunuza yetmeyen sıvı dışarı verilemez. Bebeğinize gelemez. O yüzden ürününü alın derim. Hani herhangi birinin söylemişliği veya bir şeyim yok. Zaten henüz reklam tarzı bir şey almıyorum. <laughs> Kanalımda yok. Sadece ben gerçekten iyi geldiği için söylüyorum. Sadece bir adet alıp deneyin. Zaten anlayacaksınız, göreceksiniz nasıl iyi geldiğini.
Sanırım çaylar da varmış ebebekte. Çayların da iyi geldiği söyleniyor ama bazıları bana iyi gelmiyor diyor. Bazıları iyi geliyor diyor. Onlar da bilmiyorum yani. Onlar için kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Kişiye göre belki de. Ben almadım. Ben direkt kendim rezene çayı tüketiyorum. Hem bebeğime rahatlatıyor hem bana iyi geliyor. O yüzden çayını alma gereksinimi duymadım. Fakat dediğim gibi bu üründen çok memnunum. Onun haricinde söyleyeceklerim ise tabii eğer vaktiniz varsa günlük yürüyüş yapacaksınız. Bu zaten kesin bir şey. Kendinize bir yarım saat gibi bir vakit ayıracaksınız. Uykunuzu düzenli tutacaksınız. Su içimini arttıracaksınız. Bu en önemli maddesi. Su üç litrenin altına düşürmemeye çalışın. Su içimi artacak. Günlük duşa girmeye çalışırsanız hem bebeğiniz için hijyen açısından daha iyi olacaktır hem de sütünüz artacaktır bu şekilde de. Onun haricinde gerçekten sütümü bunun dışında hani ufak da miktar olsa arttırmayı yardımcı olanlar hurma arkadaşlar. Yani günde yaklaşık beş tane hurma yemeye çalışıyorum ben <laughs> diyelim. Hurma, rezene çayı, işte tahin pekmez. Bunda tabii tahin oranı daha çok olacak. Tahin daha çok arttırıyor. Hiçbirini kullanmayıp sadece su içip de bunu alsanız da işinize çok aman aman yarayacaktır gerçekten. Bebeklerimize mama vermeyelim ki ilk altı ay sadece anne sütünle beslemeye çalışalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olup benimle beraber yola devam ederseniz ben çok memnun kalırım. Görüşmek üzere.